Sayın Bakanım, öncelikle ilimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Buradaki bütün Muş AK Parti camiası adına, Muş AK Parti teşkilatı adına, beş ilçemiz adına, bütün çalışma arkadaşlarımız adına sizlere, Sayın Bakanımıza, çok kıymetli Seyit Ahmet Ateş hocamıza, çok değerli Çağatay Yetik hocamıza, çok değerli gazeteci abimiz Yusuf Alabarda hocamıza ve genel merkezimizin nadide güzide ablamız Züleyha ablamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim. Sayın Bakanım, sizlerin zat halinizin bizleri onurlandırması, bölgemiz için, Muş'umuz için, bizim için ayrı bir motivasyon kaynağı. Bizim hassasiyetlerimizi bilen, bizim bölgemizin insanı, bizlere abilik eden sizler gibi değerli bakanlarımız ve genel merkezimizin bizlere çalışma prensipleri içerisinde ilimize davet ettiği, görevlendirdiği çalışma arkadaşlarımızı tam da bu süreçte, çok önemli bir süreçte hepimizin adına terörsüz Türkiye deyip yıllardır özlemle, hasretle beklediğimiz bir süreçte motivasyon kaynağı oluşumuz, bizlere güç ve kuvvet verişiniz Allah'ın izniyle bizim için güçlü yarınların vesilesi olacaktır. Güçlü bir Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun vesilesi olacaktır. Güçlü bir Türkiye'nin vesilesi olacaktır. Güçlü bir Türkiye'de Allah'ın izniyle öncelikle İslam coğrafyasında, Orta Doğu coğrafyasında ve bütün dünyada mazlumların sesi, Zulme uğrayanların sesi, garabete uğrayan sesi olmaya inşallah namzettir. Liderimiz, Cumhurbaşkanımız, AK Parti'mizin çok kıymetli değerli Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan eşliğinde. Onun adına sizlere hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum arkadaşlar. Sayın Bakanım, biz küçük, mütevazi değiliz. Kendi içimizde, kendi yağımızda kavrulmaya çalışan, mesafe kat etmeye çalışan, büyümeye, zenginleşmeye, refaha erişmeye çalışan bir iliz. Gayretimiz, çabamız Allah'ın izniyle daim olacaktır. Yılmadan, usanmadan devam edeceğiz. Ara ara sizler gibi kıymetli büyüklerimizi, bakanlarımızı, genel merkezimizin yetkilerini gördüğümüz zaman da motivasyonumuz çok daha üst seviyelere çıkıyor. Bizler inanıyoruz ki genel merkezimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kabine arkadaşları, yol arkadaşları bu memleket için ne gerekiyorsa fazlasıyla yapılacaktır. Ve biz son 2-3 ayda görüyoruz ki Allah'a hamdolsun Muş'a bir pozitif ayrımcılık var. Bunun için de sizlere hasreten teşekkür ediyorum efendim. Sayın Züleyha ablamızı ben bu süreçte yeni tanıştım. Kendisine engin yürekliliği için, geniş gönüllülüğü için çok teşekkür ediyorum. Sizlere arz etmek, nakletmek istediğimiz o kadar çok konular var ki. Ama hemşehrilerimiz şundan müsterih olsunlar. Gerek değerli bakanımız, kıymetli bakanımız, gerek genel merkezimizin üstlerdeki çalışma arkadaşları her zaman notlarımızı alıyorlar, bizleri dinliyorlar. Yapılması gereken ne varsa talimatlarıyla buyurup bizlere, kentimize, şehrimize değer katıyorlar. Bu hususta çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, aslında ben çok uzun konuşmak istiyorum. Sizler varsınız ama programlar çok yoğun. Ben izninizle sonlandırmak istiyorum. Küçük bir husus arz etmek isterim. Hem teşkilatımızın hem belediye reislerimizin bu konuda genel merkezimizden, hükümetimizden, hasreten de Sayın Bakanımızdan özel bir istirhamları, ricaları var efendim. Belediyelerimizdeki efendim borçlarımız, SGK borçlarımız konusu, bu konuda bir yapılandırma, erteleme, nasıl bir yol öngörülürse zat halinizden istirhamımızdır. İkincisi efendim, belediyelerimizdeki İşkur üzerinden istihdam alanları oluşturulması takdirlerinize bırakıyoruz. Efendim tekrar tekrar aramıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanımız hemşerimizdir bu arada. Gerçi herkes biliyor, ben yine tekrardan söylemek istiyorum. Sayın Bakanımız Mardinli, Mardin bağrından çıktı. Bölgemizin bütün hassasiyetlerine çok vakıf. İnsanımızın bütün hassasiyetlerine çok vakıf. Sayın Reis-i Cumhurumuza, Sayın Reisimize ve kabine üyelerine her dem bölgenin hassasiyetlerini eksiksiz, kusursuz anlattığı için zat hallerine çok teşekkür ederim. Efendim tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.